Geri zekalı on senedir amele ya. En son büyük usta falan diyordu. Çok boş hayallerin peşinde ya o çocuk. Bu ne cüret? Çabuk demirleri kes.
Demir kesmek amelelerin işi. Artık benim işim sizi bağ yarışında tokatlamak.
<laughs> Bizi sen mi tokatlayacaksın Ameleus? Bu ne diyor Feymus? <laughs> Sen benim dengim değilsin. Önce çırağım Feymus seninle yarışacak.
Hayır. İkiniz tek taraf, ben tek taraf.
Aa, olamaz. İkimizi birden nasıl geçtin ha? Gerçekten de büyük ustanın yanından gelmiş. Ustalığımız elden gidiyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Onu çağırmamız lazım. O, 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 o.
O, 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 o. O mu? Yıllardır kolun bağlamaya hasret kalan o mu?
Bana meydan okumaya cüret eden de kim? O.
Bu kadarını ben de beklemiyordum.
Jina dara, tijina dara, miçlo çeli tedda kara.